Değerli izleyicilerimiz, bir başka Cevizyon Bizden Biri programına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu programlarımızda size derneğimizin değişik üyelerini tanıtıp onların tecrübelerini sizlerle paylaşmalarını ve sizin ceviz üretimindeki karşılaştığınız sorunlara destek olmayı, üreteceğiniz çözümlerde size yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Derneğimizin çok farklı profilde değişik üyeleri var. Türkiye'nin değişik yerlerinde. Büyüklük olarak 200-300 dönümlerden 1200, 1500, 2000 dönümlere kadar çok farklı profillerde burada yer vermeye çalışıyoruz ki değişik bu konuya gönül vermiş, yatırım yapmak isteyen ya da bahçesini yöneten değişik üreticiler bu konudan faydalansın. Bugün derneğimizin en renkli simalarından birisi bizlerle beraber. Mert Yücesan. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Estağfurullah, renkli simanın nereden geldiğini ben de merak ettim ama.
Şimdi inşallah program sonunda da izleyicilerimiz de aynı kanıya varırlar. Benim izlenimim öyle hep seninle ilgili. Kısaca kendini tanıtarak başlayabilir misin?
Tabii, 1963 İstanbul doğumluyum. Galatasaray Lisesi ve sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde kimya mühendisliği okudum. Kimya mühendisliği ve Boğaziçi sonlarına doğru babam, evladım dedi, ben sigortacılık yapıyorum, sen de gelecek misin bizim şirkete dedi. Tabii tabii dedim, başka bir şey düşünmemiştim zaten dedim ve hayatımda meslek olarak hep sigorta brokerliği dediğimiz biraz sofistike, endüstriyel ve özel riskleri ilgilendiren bir alanda meslek hayatım devam etti. Şu anda artık sigortacılık hayatım devam etmekte ama ufak ufak sonraki hayatım için çiftçilik faaliyetlerine daha fazla ağırlık vererek daha fazla orada vakit harcıyorum. Galatasaraylıyım. Şampiyon olduk, çok mutluyuz.
Tebrik ediyoruz. Peki Mert, tarıma ilgi nereden oldu? Yani sonuçta profesyonel bir sigortacılık hayatı, bütün tecrübe. Sonra tarım nereden?
Doğru. Şöyle, tarım esasında değişik bir hikayesi var. Benim rahmetli babam 1926 Bahçesaray Kırım doğumlu. Kırımlı bir aile, Tatar. Osmanlı döneminden sonra Kırım'da Tatarlar Osmanlı tabiyetinde sanırım kalıyorlar. 30'lu yıllara kadar, 20'li yıllara kadar. Daha sonra 1928'de Stalin oradaki Tatarlara diyor ki artık hepiniz ya Sovyet olacaksınız, askerlik yapacaksınız, vergi vereceksiniz ya da gidin bu ülkeden diyor. Ve bütün mallarına el konuyor. Tarlaları, dükkanları. Dedem galiba ticaret yapıyor o zamanlar. Ve sonuçta 7 çocuklu bir aile, 2 dönüm bahçe, bir inek, bununla hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Sonuçta dedem büyük amcamla İstanbul'a geliyor, bir ev tutuyor. Öbürleri de hepsi, babaannem de 6 çocuğu alıp İstanbul'a geliyor. Burada yeniden sıfırdan bir hayat başlatıyorlar.
Ama o 2-3 sene zarfında işte ineğin sütü, bahçede yetişen sebze, komşularla alışveriş, bu inekle, bu bahçeyle ile hayatta kalan bu ailenin en küçük çocuğu olan babam hayatı boyunca bir toprağın bir ineğim olsun arzusu vardı hep. Ve birkaç denemeden sonra bundan aşağı yukarı 35-36 sene evvel bir gün bir arkadaşlarının evine fındık yeme partisine gidiyor. Doğançay diye Adapazarı'nın bir Adapazarı, Geyve Boğazı diyeceğimiz Arifiye ile Geyve arasında Doğançay diye şirin bir köyde.
Ya aslında Kırım'dan oraya gelmiyorlar, İstanbul'a geliyorlar.
Tabii Kırım'dan İstanbul'a geliyorlar.
Sonraki hikaye.
İstanbul'da işte babam sigortacılık hayatına bir şekilde giriyor. Galatasaray mezunu, o da İktisat Fakültesi mezunu. Londra'da okuyor daha sonra. Ondan sonra Türkiye'de bu mesleği sürdürüyor uzun yıllar boyunca. Ve işte hep o bir ineğin bir bahçem olsun arzusu sonuçta bir gün Doğançay'da diyor ki ya şurada bir 7 dönüm bir yer var satılık. İşte orayı alın Osman Bey diyorlar. Öyle başlıyor. Şimdi o 7 dönüm tabii büyüdü. Bir inekle başlayan hikaye de 70 ineğe kadar çıktı. Fakat hayvancılık çok entansif bir iş. Ve işte bir takım araziler daha alındı falan filan, bir 100 dönüme falan geldi sanırım arazi ya da 70-80 dönüm oldu. Ondan sonra babam 87 yaşında 30 dönüm ceviz ekti. Bizim Galatasaray Lisesi'nde bir hikaye vardır. Galatasaray Lisesi 1481 yılında kuruluyor. Kurucusu hikayesinde de bir Gül Baba var. Meyve ağaçları yetiştiriyor bizim okulun olduğu yerde. Beyazıt, ikinci Beyazıt geliyor. İhtiyar diyor, sen burada ne yapıyorsun diyor. İşte meyve ağacı yetiştiriyorum, gül yetiştiriyorum diyor. Aferin diyor padişah. Buna bir kese altın veriyor. Yanındakiler adetmiş padişah aferin deyince. Ondan sonra diyor ki sen diyor bu yaştasın diyor, bu meyve ağaçlarının diyor meyvesini yiyemeyeceksin sen diyor. Niye yetiştiriyorsun diyor. Padişahım diyor, bizden evvelki dedelerimiz diyor diktikleri ağaçların meyvesini biz yiyoruz. Biz de bu ağaçların meyvelerini, bu ağaçları dikiyoruz ki bizden sonraki nesiller meyve yiyebilsin diyor. Dolayısıyla 87 yaşında <laughs> 25 dönümden başlayan ceviz macerası. Daha sonra ben bir 50 dönüm daha ektim. Ve daha sonraki yıllarda da biraz daha araziler alarak işte cevizin yanı sıra kivi yetiştirmeye başladım. Dolayısıyla esasında buradaki ticari fikir bir ticari fikir de olmaktan öte biraz daha duygusal, biraz daha sosyolojik bir başlangıç.
Aslında aile hikayesine dayanan.
Aile hikayesine dayanan ama esasında şöyle bir şey var burada. Hepimizin esasında beslenmek için toprağa, tarıma, hayvancılığa ihtiyacımız olduğunu unutmamamız lazım ve şu anda tabii bu konuda çok sosyal medyada işleniyor bu konu ama yani fabrikaları, yolları, havalimanlarını, otoban, otoyolları yiyemeyeceğiz. Yani sonuçta bu ülke nüfusu 17 milyonla başlamış. Türkiye'nin bugün 85 milyon. Kendini beslemek zorunda. Ve Türkiye esasında historik olarak da iyi bir tarım ülkesi. Birçok tarım ihracatı var. Bir taraftan da tarım çok sancılar çekiyor. Sanırım bizim gibi sonraki dönemden yani daha sonra başka alanlarda sermaye yaratarak tarıma giren insanların bir borcu var Türkiye'ye. Tarımı gerek bizim teknik yapımız ve sermaye becerimiz artı atadan gelen köylüler, çiftçilerle onların bilgilerini birleştirerek tarımı Türkiye'de geliştirmemiz lazım. Birazcık bizim hikayemiz esasında böyle.
Duygusal açıdan aslında çok tatmin eden bir iş bir yandan da. Yani sonuçta kendi çoluğumuza çocuğumuza iyi bir tarım ürünü yedirebilmek için çevremize. Ama aynı zamanda işin bir fizibilite tarafı da var. Yani sen daha rasyonel bir sektörden gelen birisi olarak senin gözlemlerine göre onu nasıl görüyorsun? Yani cevizdeki ya da şimdi yeni eklediğin diğer meyvelerdeki durumu.
Şöyle
Nasıl yönetiyorsun bu işi?
bir kere ölçek tabii çok büyük değil bizim ölçeğimiz ama ona rağmen toplam 120 dönüm bir arazi var.
Ne kadar Mert, onu netleştirmek için?
Bunun yok, hepsi toplam bu kadar.
Ceviz olan. Hepsi.
Çoğunluğu ceviz, kivi biraz daha az, yarısından daha az ama işte biraz da diğer eğlencelik, sebze, meyve vesaire var. Bizim için birazcık da esasında benim önümüzdeki 20 yıl için inşallah daha da uzun olur, bir hayatta bir şey yapmam lazım. Boş oturamam. Yani sadece gazete okuyarak hayat geçmeyeceği için, gazete kalmadı ya zaten. Bir meşgale olması lazım. Birinci konu bu. İkincisi maddi olarak baktığınızda benim amacım ki onda başarılı oluyorum diye düşünüyorum. Kendini çevirmesi benim için yeterli. Benim oradan gelecek gelir benim hayatımı değiştirmeyecektir. Dolayısıyla kendini çevirmesi yeterli ve bunu da yapıyorum. Ama burada da tabii şunu kullanmak lazım. Türkiye'de başka benzer bu işi yapan insanları gördüğümde, daha doğrusu bizim dernek üyeleri dışındaki yerel çiftçileri gördüğümde yatırım yapamıyorlar, doğru dürüst ekipmanları yok, teknolojik bilgileri eksik veya uygulayamıyorlar, imkanları yok.
Zirai bilgiye çok zor ulaşabiliyorlar.
Ya da çok artık bu yeni ürünler, Chandler ceviz dediğimiz veya ne bileyim Hayward K8 kivi dediğimiz bitki çok verimli ama çok iyi bakarsanız verimli. Eğer kendi haline bıraktım derseniz de istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Dolayısıyla tarım artık daha teknolojik ve daha rekabetçi bir hale geliyor. Eski yerli cevizler belki dönüme 100 kilo veriyordu. Şimdi Chandler'dan 500 kilo alıyorsunuz ama eski yerli cevizi bırakıp bir sene sonra gelip cevizi topluyordunuz. Burada başında her gün onunla uğraşmanız lazım. Onun istediklerini bebek gibi bütün ihtiyaçlarını karşılamanız lazım o ağaçların.
Bebek gibi büyütmen lazım.
Dolayısıyla daha entansif bir tarıma geçiyor dünya. Bizim de bunu yapıyor olmamız lazım. Tarımda bence şu anda Teknoloji, ki teknoloji bilgisayar teknolojisi değil belki ama artık daha mekanik sistemler ve teknolojik sistemlerle daha verimli hale gelme imkanı var. Daha
Ben de onu soracaktım aslında. Çünkü baktığın zaman senin ölçek nispeten küçük bir ölçek.
küçük.
Yani o yüzden verimlilik aslında yakalamak çok kolay değil. Çünkü hep verilen örneklerde 200, 300, 400 dönüm olacak ki işte bir traktörü karşılasın falan. Sen bunu nasıl yönetiyorsun? Yani böyle bir ölçekte kendi kendine yeter şekilde işi döndürmek
Şöyle yapalım. Şimdi orada mesela bizim en büyük maliyetlerimize baktığımızda enerji en büyük maliyetlerden biri ilginç bir şekilde. Gübre tabii ki bir maliyet. İnsan üçüncü maliyet. Benim İspanyol patronum vardı daha evvelki çalıştığım iş yerinde. Şunu demişti, İspanya'da 40 sene evvel insan maliyeti ucuz. İşte bol işçilikli işler yapalım derdik ama sonra o kadar değişti ki bu işler. İnsan maliyeti gittikçe arttı ve artık insansız iş yapmanın çaresine bakıyoruz derdi. Dolayısıyla Türkiye'de şu an tarımın önündeki en büyük engellerden biri insan maliyeti. İkincisi enerji maliyeti.
hem de bulmak da zor. Yani hem maliyeti.
Tabii bulmak da bir maddi külfet sonuçta. Yani belli bir ücret, sıraya girip kapıda insanlar durduğunda daha az ücret verirsiniz ama arz talep dengesi, eğer arz az ise daha yüksek para vermeniz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla insan maliyeti artıyor gittikçe, enerji maliyeti. Ben aşağı yukarı 100 kilovatın üzerinde bir enerji, güneş enerjisi kurulumu yaptım. Buradan kendi enerjimi sağlıyorum. Artı bütün kuyuların, pompaların ve kurutma faaliyetinin elektriğini harcıyor, sağlıyor. Üstüne de fazlasını da satıyorum şebekeye. O da bir gelir.
Millet bilgi açısından o zaman çok enteresan bir şey söyledim. Daha önce konuşmamıştık bu konuyu. Kaç sene geri döndürüyor bir güneş enerjisi yatırımı senin ölçekte?
Şöyle söyleyeyim, 5 sene. Ve sistem 25 sene yaşıyor. Yani 5 senelik elektrik parasını peşin veriyorsunuz. Sonra 20 senede bedava kullanıyorsunuz. Öyle diyebiliriz. Tabii biraz daha sürtünme maliyetleri var ama friction cost'ları, yani aşağı yukarı sistem bu. Bir de bazı yıllar, mesela bir ara bu Covid döneminden önceydi galiba, veya Rusya Savaşı'nın başında elektrik fiyatı 25 sentlere falan çıktı Türkiye'de. Normalde hep 8 senttir. Benim orada elektrik satın almıyordum Allah'tan yani. Daha sonra bir kurutma sistemi, ceviz işleme tesisi kurmamız gerekti. Vardı çok küçük bir şey, onu büyütmemiz gerekti. Orada da mümkün olduğu kadar yerli ama iyi bir sistem kurduk, bir yerli bir makine imalatçısıyla. Ve amacımız biraz da sadece kendi kapasitemiz değil, biraz daha çevredeki köylülere destek olmak, onların cevizlerinin de kurutarak daha kıymetli ürün haline getirmek. Yine orada bir sosyal faaliyet oluşuyor esasında. Amacını taşıdık. Biraz da büyük bir kapasite kurduk.
Onu da yine bir ücret karşılığı yapıyorsunuz ama makul bir ücret yapıyorsunuz herhalde.
Tabii tabii. Makul bir ücret. Zaten enerji, elektrik Parayla alıp harcasam işte makine yatırımı, amortismanı hesapladığınızda ortaya zaten makul bir maliyet çıkıyor.
Anladım.
Ama orada amaç köylünün elindeki cevizi işleyip bir an evvel daha kıymetli bir hale getirmek. O da çevredeki bir takım üreticilere faydası oluyor. Dolayısıyla bir de şöyle bir şey var. Küçük olduğunuzda biz cevizimizi perakende olarak satıyoruz. Ve işte ceviz dayanıklı bir tüketim malı olduğu için de insanlar 30 kilo alıp evine koyabiliyor. Böyle bir güzelliği var. İşte kargo sistemleri vesaireler çok gelişmiş olduğu için Türkiye'de. O sayede maddi olarak zarar etmeden en azından ya da büyük zararlar etmeden ya da azıcık kar ederek belki sistem dönüyor. Ama burada evet gerçekten ticari olarak bu işi yapacaksanız ölçek önemli. O ölçekte ne kadar mekanizasyonla ne kadar büyük ölçek döndürebilirsiniz o kadar bir ölçek olması lazım muhakkak. Ama dediğimiz gibi bir de hepimizin Türkiye'ye, tarıma bir borcumuz var. Yani sosyal olarak o borcumuzu ödememiz açısından Türkiye tarımına destek olmak açısından bu yatırımları yapmakta ben fayda. Bir de son bir şey daha söyleyeceğim. Bizim için İstanbul'da şehirde yaşıyoruz. Apartmanların, binaların, trafiğin arasında. Orada da bir çiftlikte de bir evimiz var. Ve çiftlikteki evimiz ağaçlar içerisinde, orman içerisinde, kuş seslerinin arasında. Geçenlerde hatta bir ceylan girdi bahçeye. Ne yapacağımızı bilemedik. Zor çıkarttık hayvancağızı. Yani böyle güzel bir ortamda vakit geçiriyor olmak, orada 4-5 gün kalıyor olmak insana huzur veriyor. Manyetik alanların dışında, telefon sinyallerinin dışında insan sağlığı açısından da ha gitmişim işte bir Bodrum'da tatil yerinde vakit geçirmişim, dinlenmişim. Ha burada dinlenmişim. Üstelik de 12 ay, 12 ay yazı güzel, kışı güzel.
Ondan çok daha iyi belki.
Çok da insana keyif veren bir iş.
Mert, sen aslında derneğe herkesten, kuruluştan belli bir süre sonra katıldın. Büyüklük belki yine karşılaştığından çok büyük değil ama ben derneğe katkının pek çok kişiden çok daha fazla olduğunu görüyorum. Çok da teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Onunla ilgili her zaman desteklerinizi görüyoruz. Ben bununla ilgili hem senin geçmiş şimdiki tecrübene göre derneği nasıl görüyorsun? Rolünü nasıl görüyorsun? Yani Türkiye çünkü hep bahsediyoruz kendi kendine yetemeyen bir ülke. Biz bazı büyük bahçelerde var ama yani bir elin nesi var? Sonuçta bir grup olduğun zaman bir etki uyandırabiliyorsun. Sen derneği nasıl görüyorsun? Neler yapması gerektiğini düşünüyorsun?
Şöyle benim evvelki meslek hayatlarımda meslek dernekleri içerisinde faaliyetlerimiz oldu. Bir kere öncelikle bir çiftçinin gidip Türkiye'de işte devletle görüşmesi farklı.
Bir yapının, bir derneğin, bir meslek örgütünün gidip görüşmesi daha farklı. Dolayısıyla bir dernek olması lazım ve Fransa tarımında dünyada belki en gelişmiş ülkelerden biridir. Örgütsellik açısından ve orada her şey klasedir, her şey sınıflandırılmıştır, her şey örgütlüdür. Her bölgenin, her ürünün bir örgütü vardır ve o örgüt her şeyi yönetir. Tabii Türkiye'de Ceviz Üreticileri Derneği tüm ceviz üreticilerini kapsamıyor belki ama onlar adına, onların hepsi üye değil Türkiye'de bize ama öncelikle dernek bence tabanını genişletmesi lazım. Ankara'ya gittiğinizde kaç üyeniz var diye sorarlar. Kaç bin dönüm ektiğinizden ziyade kaç üyeniz olduğunu sorarlar. Çünkü kaç oysunuz ona bakarlar. Adedimizi arttırırsak sayıca bence faydalı olur. Ama derneğin yaptığı en faydalı işlerden biri, yani aktif olarak gördüğünüz bir şey, yerli ceviz olgusu bu dernek sayesinde oluştu. Bugüne kadar ben yabancı yediğimiz cevizin %70'inin yabancı olduğunu bilmiyordum mesela. Ve yani işin içine girdikten sonra öğrendim, öyle söyleyeyim.
İşin içinde olan birisi olmana rağmen yani.
Ondan sonra yerli cevizin ne kadar kalite farkı olduğunu, lezzet farkı olduğunu, nasıl yetiştirirseniz nasıl kaliteli olduğunu gördüm. Aynı şekilde diğer meyvelerde de sonuçta toprakta belli bir besin var. Bir cevizin içerisinde olan besini siz toprağa vermelisiniz ki o da oradan onu alsın, o kalitede oluşabilsin. İyi çiftçiliğin, iyi tarımın, organik demiyorum, iyi tarımın ne kadar faydalı ve iyi üretim sağladığını ve bunun sayesinde de insanların kaliteli iyi ürün yiyebileceğini gösterir oldu dernek. Yerli ceviz, iyi üretim, iyi kalite, dernek üyelerinin cevizi diye sürekli biz bunu söyledik. Ama derneğin tabii ki esas önemli ilişkisi, iki önemli şeyi vardır bence. Bir tanesi devlet ilişkileri, belki üç diyeceğiz. Bir tanesi işte demin anlattığım halka bilgi vermek, ceviz hakkında bilgi vermek, yerli, yabancı, kalite vesaire. Tabii ki üçüncüsü de bence dernek üyelerinin faydası olacak olan konu dernek içi iletişim. Çünkü bu deneyim paylaşımı, tecrübe paylaşımı, minareden düşenin niye düştüğünü anlamak.
Deneyim paylaşımı.
Dolayısıyla bu bence üyeler için en büyük fayda bu. Tabii ki diğerleri de üyelere fayda ediyor. Örneğin Ankara ilişkileri sonucunda cevizin işte ne bileyim üzerindeki ithalat konusundaki kısıtlamalar vesaireler, kontroller yapılması gerekliliğini sağladık dernek olarak. Halka cevizi öğrettik. İnsanlar daha çok ceviz tüketiyor, daha çok iyi cevizi ister hale geliyor. Kalite olgusu oluşmaya başladı. Bir otomobiller arasında 1'e 5 fiyat farkı varken meyveler arasında da var. Ama cevizde biz bunu anlatamıyorduk bugüne kadar. Hala da anlatabilmiş değiliz. Cevizde de 1'e 5 arasında, 1'e 3 arasında fiyat farkı olabilir. Kaliteli kalitesiz arasında bir kalite farkı çok ciddi var.
Bir kalite farkı var çünkü.
Ama kabuklu bir meyve olduğu için de kaliteyi göremiyoruz. Ama iç cevizi açtığınızda kalite farkı ortaya çıkıyor.
Belli oluyor.
Dolayısıyla derneğin üyelere faydası bilgi paylaşımı açısından son derece kıymetli. Hele benim gibi orta boy ve küçük çiftçilerin büyük çiftçilerden öğreneceği çok daha fazla şeyler var. Ve esası küçüğün de büyüğe öğreteceği faydalar var. Dolayısıyla yani şey paylaşımı, ne derler, bilgi birikimi ve onun paylaşımı en önemli konu ve derneğin, herkesin derneğe üye olmasında yetiştiricilerin bence fayda var.
Bizim için en önemli konu.
Çünkü bu Cevizyon programlarıyla da belki insanlar bizim faydamızı görüyorlardır diğer üreticiler diye düşünüyorum.
Onu anlatmak amacımız zaten bu programları yaparken de.
Evet.
Mert, çok teşekkür ederim. Ben son olarak aslında bizi izleyen, çünkü senin ebatında yani 80-100 dönümlük bahçesi olan üreticiler için tavsiyelerini böyle 2-3 kalemde nelere en çok dikkat etmeleri gerekir? Senin gibi başarılı, kendi kendini döndüren, kaliteli, düzgün bir iş yapmak için sence nelere dikkat etmeleri gerekir?
Şöyle yani bu bir tarım üretimi son derece riskli, bilinmezleri çok olan karmaşık bir iş. Yani doktorluk kadar zor bir iş diyebilirim size. Dolayısıyla bizim köyde Ahmet amcaya verdim, o hallediyor, olmaz. Her ne kadar Ahmet amca çok iyi bir çiftçi olsa bile sizin ilave bilginizle ve sizin oradaki kontrol ve yönetiminizle beraber yürümesi lazım. Yani yatırımcının bir hobi değil, bunu bir meslek gibi, birincil meslek gibi vakit harcaması lazım. Bence birinci olan o. İkincisi de teknoloji, insan maliyeti, enerji maliyeti gibi konularda, yani iki tane şey vardır şirketin satışın, şirketin kar etmesinde. Satışı maksimize etmeniz lazım, kostu minimize etmeniz lazım. Bu konulara el attığınızda detayları gördükçe bence 100-200 dönümden bile keyif alarak keyifli bir
Yani işinizin başında durun diyorsun ve hem satış hem de maliyetleri kontrol altına alınıyor.
üretim kalitesi, üretim miktarı ki bu doğru yatırım. Ondan sonra iyi kanallardan satış, daha sonra da bir taraftan da maliyetleri kontrol. Bu esasında çok standart bir şirket yönetiminden farklı olmayacak bence burada.
Aslında tam teşekküllü bir işletmeden bahsediyoruz ya, ufak çapta da olsa.
Bir de şöyle bir şey var. Tarım, ziraat mühendisliği esasında kimya mühendisliğine çok benziyor. Çünkü bir kimyasal bir prosesten bahsediyoruz burada.
Hem doktorluğa benziyor hem kimya mühendisliğine.
Evet, çünkü her şeyde %50 ihtimal var. Doktorlukta da, tıpta da öyledir. Yani kesin bir şey yoktur hiçbir zaman için. Burada da kesin bir şey yok ama o soft touch'larla, yumuşak dokunuşlarla, beslemeyle, ondan bundan ürününüzü çok güzel, çok kaliteli yapabiliyorsunuz. Öte yandan da maliyetlerinizi iyi incelerseniz kaçakları veyahut da işte verimsiz yapılan işlemleri bularak çok verimli bir üretime getirmek mümkün tarımı bence.
Ben çok teşekkür ediyorum. Renk kattın programımıza.
Teşekkür ederim. <laughs> Renkliymişim madem öyle olsun.
Eline sağlık, sağ olun.
Sağ olun, çok mersi.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Mert Yücesan dernek üyemiz bizle beraberdi. Son derece faydalı değerli bilgilerini bizle paylaştı. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sizlerle bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.